1965 yılında 150 metrekarelik bir atölyede başlayan hikayemiz, bugün Ege'nin incisi İzmir'de İTOB Organize Sanayi Bölgesi'nde 20 bin metrekarelik fabrikamızda devam ediyor. Biz ABM olarak hikayemizin en başında geleceği hayal ettik ve hedeflerimizi belirledik. Sektörde kalıcı olmak için yola çıkarken önceliğimiz her zaman kaliteli üretim oldu. Müşteri odaklı ve yenilikçi anlayışımızdan bir gün bile vazgeçmeden yolumuza devam ettik. Geldiğimiz noktada 130'dan fazla ülkeye ihracat yapan, 5 ülkede kendi adıyla satış ofisi bulunan, her zaman yenilikleri üretme arzusuyla çalışan ve her geçen yıl artan ihracat rakamlarıyla dünya pazarında hakim bir marka olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Dünyadaki en büyük bileme makinesi fabrikası olarak alanında tecrübeli mühendislerimiz ve profesyonel ekibimizle her gün daha iyiyi üretmek için çalışıyoruz. Makinelerimizin yazılımını tamamen kendi bünyemizde geliştirerek ve tüm parçaları kendi fabrikamızda üreterek her zaman yenilikçi ruhumuzla sektörde takip eden değil, tasarlayıp üreten öncü konumundayız. Sektörün ilk Ar-Ge merkezine sahip firmasıyız. Burada teknolojik değişimleri yakından takip ederek bilgi ve deneyimimizi sürekli artırıyoruz. Dünyada sektöründe en çok ürün çeşitliliğine sahip firma olarak ihtiyaçlarınızı anlıyor, geniş ürün yelpazemiz ve 1965'ten beri süregelen tecrübemizle taleplerinize eksiksiz yanıt veriyoruz. Satış sonrası destek ağımız, profesyonel teknik ekibimizle arıza ve yedek parça tedariği gibi konularda 7/24 çözüm üretiyoruz. Biz iddialıyız. Çünkü en iyi bildiğimiz işi yapıyoruz. ABM ailesi olarak dünya standartlarında üretim ve hizmet anlayışıyla hala geleceği hayal ederek hikayemizi yazmaya devam ediyoruz.